Tek bir transfer parasıyla bir ülkenin hayatı nasıl değişir? Şu an ekranda bir oyun izliyorsun. Ama birazdan duyacağın rakamlar, oyun değil, gerçek. Bugün sana tek bir transfer parasından bahsedeceğim. Sadece bir futbolcu transferi. Güncel futbol piyasasında büyük yıldızların transfer bedeli yaklaşık 200 milyon euro. Şimdi dur. Hayal etmeye çalışma. Hesaplayalım. 200 milyon euro, bugünkü kurla yaklaşık 7 milyar Türk lirası. Şimdi sana yavaş yavaş soracağım, 7 milyar Türk lirası bir ülkede neyi değiştirir? Türkiye'de ortalama bir evin fiyatı yaklaşık 2 milyon Türk lirası, 7 milyar Türk lirası ile 3500 aileye ev alınabilir. 3500 aile, kira korkusu olmadan, taşınma derdi olmadan, her ay nasıl ödeyeceğiz demeden yaşar. Devam edelim. Türkiye'de asgari ücretle geçinen bir ailenin yıllık tüm masrafı ortalama 200 bin Türk lirası, bu transfer parasıyla 35 bin ailenin bir yıllık tüm gideri karşılanabilir. 35 bin aile, bir yıl boyunca borç düşünmez, markette hesap yapmaz, çocuğuna sonra alırız demez. Şimdi daha çarpıcı bir yere geliyoruz. Diyelim ki bu parayı 86 milyon insana paylaştık. Kişi başına düşen para yaklaşık 80 Türk lirası olur. Az gibi geliyor değil mi? Ama dur, ya bu para herkese değil, gerçekten ihtiyacı olanlara verilse? Türkiye'de sosyal yardıma muhtaç yaklaşık 20 milyon insan var. 7 milyar TL'yi sadece bu 20 milyon kişiye bölersen, kişi başı 350 Türk lirası düşer. Bir ailenin 4 kişi olduğunu düşün. O evde 1400 Türk lirası eder. Elektrik faturası ödenir. Su ödenir. Bir haftalık mutfak alışverişi yapılır. Yani tek bir transfer parası, milyonlarca insanın en azından bir nefes almasını sağlar. Devam edelim. Ortalama bir ilkokulun maliyeti yaklaşık 20 milyon Türk lirası, bu parayla 350 okul yapılabilir. 350 okul, on binlerce çocuk, daha kalabalık sınıflarda değil, daha iyi şartlarda eğitim alır.
Bir yetimhanenin maliyeti yaklaşık 10 milyon Türk lirası, bu transfer parasıyla 700 yetimhane yapılabilir. Binlerce çocuk, sokakta değil, güvende büyür. Ve tekrar hatırlatıyorum, bu anlattıklarım sadece tek bir futbolcu transferi. Bir imza. Bir sözleşme. Bir uçak bileti. Sahada belki birkaç yıl. Ama doğru kullanılsa, gerçek hayatta nesiller boyu sürecek değişim. Şimdi sana son soruyu bırakıyorum. Sence bu para sahada mı daha değerli, yoksa insanların hayatında mı? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin lütfen.